Evet, ürünler elimize sorunsuz bir şekilde ulaştı. Arkadaki HEPA filtre ve gördüğünüz gibi bizim dikey filtre şu an karşınızda. Ne yapacağız? Uygulamasını yapacağız. HEPA filtrede Philips amblemi göremedik. Direkt HEPA yazıyor üzerinde. Bir açalım beraber. Gördüğünüz gibi HEPA yazısı var. Filtremiz de içine montaj edilmiş durumda. Şurada da contaları var. Havayı ne yapmasın? Direkt buradan alsın, iç kısımdan alsın, dışarılardan hava almasın. Filtrasyonu, filtrelemeyi uygun bir şekilde yapsın diye contada yapmışlar. Dikey filtremiz burada. Yine HEPA filtre diye geçiyor. Philips kutusuyla geliyor. Bakın F C seksen yedi on iki nokta nokta yapmış. seksen yedi kırk sekize kadar uyumlu diyor. Girişte bilgilerini vermiştik zaten. Gelin kutuyu bir açalım. Poşette geliyor. Birazdan ne yapacağız? Orijinalden sökeceğiz ve karşılaştıracağız. Poşetimizi açtık. Filtremiz bu şekilde bize ulaştı. Yine altta da contalama sistemi bulunuyor. Daha önce biliyorsunuz emiş başlığını tanıtmıştık ve değiştirmiştik. Bu da yine almış olduğumuz emiş başlığı. Bizdeki F C seksen yedi otuz dört. Şimdi gelin hep beraber sökelim üzerindeki orijinal filtreleri ve bakalım almış olduğumuzda birebir aynı mı, ne gibi farklılıklar var? Birlikte çek edelim, izlemeye devam. Tripodumuzu yükselttik. Ne yapacağız? İlk önce şu görmüş olduğunuz hortumu çıkartmak için ne yapıyoruz? Yanlardaki iki düğmeye aynı anda basıyoruz ve hortumu çıkarttık. Evet. Alt kısımdan ne yapıyoruz? Alt kısmı indiriyoruz. Şu şekilde ve kendimize ön kısmı çekiyoruz. Bakın dikey filtre şu an burada. Philips bize içeride bir tane ne yapıyor? Fırça veriyor. Temizleme işlemlerini yapmak için, filtreyi de temizlemek için. Şimdi gelin ilk önce dikey filtreyi değiştirelim. Çünkü yatay filtre arka tarafta.
Islak mendil aldık yanımıza. İç kısmı temizleyelim. Dikey filtremizi değiştirmek için ne yapıyoruz? Bakın yukarıdaki switch'i sola alıyoruz ve dikey filtreyi çıkartıyoruz. İlk önce filtreleri karşılaştıralım. Renkler aynı. Boyut biraz farklı gibi ama bakalım hayırlısı olacak mı? Hatta şöyle bir karşılaştıralım. Yok, aynıymış. Yenisi bu şekilde. Orijinali ise kirli olanı bu şekilde. Peki Philips zaten bu fırçayı bize niye veriyordu? İç kısmında filtreleri temizlemek için veriyordu. Şimdi biz bunu komple değiştireceğiz çünkü ömrünü tamamladı. İyi bir emiş gücü için ne yapıyoruz? Filtrelerimizi temizliyoruz ve ömrünü tamamladığı zaman da ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Orijinali aldım. Şu şekilde yan tarafa koydum. Güzelce temizliyorum yanları. Filtreyi yenilemeden önce ne yapacağız? Bakın içeride pislik var. Tozları ne yapıyoruz? Atıyoruz. O şekilde yeni filtreyi tatbik ediyoruz. Peki tozu nasıl boşaltacağız? Bakın üste doğru çekiyorum. Hazneyi çıkarttım. Kabımdaki tozu ne yapıyorum? Gidip çöpüme boşaltıyorum. Çöpü boşalttıktan sonra bu hazneyi yıkayabilirsiniz. Ben şimdi yıkamıyorum. Sadece ne yapıyorum? Tozunu güzelce bir ıslak mendille alacağım. Tozdan arındıracağım. Evet, iç kısım temizlendi. Dış kısım. Bu kısmı yıkayabilir misiniz? Evet, yıkayabilirsiniz. Fakat tazyikli suyla değil. Bakın normal bir suyla yıkayacaksınız bunu. Ve çok güzel kurulacaksınız. Lütfen tam kurumadan çalıştırmayın. Biz hızlı olsun diye sizlere tanıtım amacıyla ne yapıyoruz? Islak mendille tertemiz yaptık. Şu an hazır. Evet, takıyorum. İçi de temizlemem gerekiyor.
Elimden geldiğince temizledim. Yeni filtremi ne yapıyorum? Alıyorum. Üst klipsi sola çekiyorum ve iyice oturtuyorum. Conta kısmı ne yapacak? İyice buraya oturacak. Evet. Şu an işlemi tamamladım. Hazır. Elimiz değmişken ne yapalım? Şu iç kısmı da tozdan arındıralım. Hazırım. Tozdan arındırdım. Alıyorum hazneyi. Buraya takıyorum, ittiriyorum ve alttan kilitliyorum. Şu an sistem hazır. Beni bekliyor. Gelin şimdi arkadaki HEPA filtreyi hep birlikte değiştirelim. Yine bir dış temizlik yapacağım. Hafif tozları bir alayım. Philips'in şarjlı elektrik süpürgesini tanıtmıştık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Hakikaten başarılı bir ürün. Evet. HEPA filtreyi değiştireceğiz. Ne yapacağız değiştirmek için? Bakın. Şu kısmı. Bakın yukarı aşağı giden kısmı aşağı ittiriyorsunuz ve burayı açıyorsunuz. Bu kısmı ne yapabilirsiniz? Yıkayabilir misiniz? Tabii ki de rahatlıkla yıkarsınız. Fakat ne yapıyorsunuz? İyice kurutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi biz şimdilik sizler için ne yapıyoruz? Bunu ıslak mendille temizliyoruz. HEPA filtreyi çıkartmak için bakın Philips var orijinalinde. Görüyor musunuz Philips amblemi? Bizim almış olduğumuzda Philips amblemi yok. Sadece HEPA yazıyor. Orijinalde demek ki neymiş? Bu orijinal değil. Orijinal olan üzerindeki ilk aldığımız zamanki filtre bu. Şu durumu da gösterelim. Ne kadar da temizlesek de bakın kapkara olmuş. Performans ne oluyor? Etkileniyor olumsuz yönde. Çıkarttım. İç kısmı görüyor musunuz? HEPA filtrenin önemi. Toz namına bir şey yok. Bakın içerisi tertemiz ama dışarısı toz dolu. Şu kısmı yine ne yapıyorum? Tozdan arındırıyorum. İçeriye girmeme gerek bile yok. İçerisi tertemiz ki kaç yıllık bir makine bu. Bayağı oldu alalı. Hiç de temizlemedik onu açıp. Bu değiştirme işi iyi oldu. Şu kısımları güzelce temizliyorum. Evet. Şu kısmı yıkamak isteyenler rahatlıkla yıkayabilir.
Çünkü bunun arasına bezle girmek biraz zaman alıyor. Fakat tabii keyif yine sizin, bu şekilde de yapıp temizleyebilirsiniz. Buradaki gayemiz tozları almak. Evet. Temiz bir hale getirdik. Peki yeniyi nasıl takıyoruz? Bakın çıkanın HEPA yazısı yukarıya bakıyordu. Yine o şekilde bir uygulama yapacağız. İki tane ayak buraya giriyor. Buradaki iki deliğe giriyor. Bakalım rahat rahat girecek mi? Evet, biraz ittirdim. Ve şu an oturdu. Heh, ittirdik. O evet, contalar güzelce oturdu. Bu da zaten ne yapacak bu arkadaş? Bunun iyice oturmasını sağlayacak. Bunun tam oturması gerekiyor ki tozu içeriye almasın. Şu aradaki boşluğu merak ettim. Orijinali takacağım tekrar. Bu boşluk onda var mı? Evet, bunda da oluyor. Temiz olmasına rağmen biraz siyahlık vardı. Onu da şöyle alayım. Evet, oturdu. Üst kısmı aldım. İki ayak alta girecek ve ittirdim. İşlem şu anda tamamlandı. Bu deneyimi de bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olalım. sekiz videoya geldik. Geçiyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Umarım faydalı oluyoruzdur. Sağlıkla kalın.